Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün bir yıl önce çektiğim videoyu tekrarlayacağız. Sonuç olarak yani bir yılı geçmiş. Yani bir yenileyelim dedim videoyu. Ne çekeceğiz diye soracak olursanız zaten başlıkta da yazıyor. 10 dakikada 100K kasmayı yapmıştık. Şimdi 150K kasmayı deneyeceğim. Nerede yapacağım diye soracak olursanız yarış modunun 9. seviyesi. Önceki videoda da öyle yapmıştık zaten. Şimdi her bitirmeme zaten 15K veriyor. 10K 1 dakika içerisinde bir bölüm bitirebilirsem 150K yapmış olacağız. İnşallah. Şimdi yavaştan bir başlayalım. Şöyle 1 dakika olsun video. 11 dakikada bitirelim videoyu. Şöyle girelim biz yine de. Videonun çoğu yerinde konuşmayacağım muhtemelen çünkü oyuna odaklanacağım için. Hem sizin için de daha iyi olur. Şimdi diyeceksiniz bizde Bugatti mi var falan filan. Yani video çok izlenirse böyle yeni ilk seviyeler içinde para kasma videosu çekeriz. Ki kolay kasılıyor aslında. Çok da zor bir şey yok. Ben tekrar oyuna başlasam yine alırım diye düşünüyorum. Bir kere yapmışım, bir kere ben niye yapamayayım? Ya da ben yapmışım, siz niye yapamayasınız? Evet, 15K'yı aldık. Bu arada reklamların süresini saymayacağım çünkü reklam zaten 10 saniye 15 saniye falan oluyor. Onlardan da bir şey olacağını çok sanmıyorum. Bu arada az önceki bölümü 38 saniye bitirmişiz. Bayağı iyi. Evet, şu an 2 dakika doldu. Biz 30K yaptık. Bu gayet iyi aslında. Hatta 2 dakika değil, 1 dakika oldu çünkü 1 dakikada giriş vardı. 1 dakikada 30K yaptık. Evet, şu an aslında hedeflediğimin 2 katına gidiyoruz. Yani 300K yapabiliriz yani, öyle bir şey becerebilirsem gerçekten çok iyi bir rekor kırmış olurum kendim için. Evet, 45 yaptık şimdi. Geleceğiz 60'a. Aslında gayet kolay yani. Zorlanacak bir şey yok. Ama dediğim gibi bu araba sıkıntı, bu arabayı almak zor. Yani dediğim gibi siz de isterseniz ilk seviyeler içinde para kasma videosu çekeriz. Hiç sıkıntı yok.
Evet, 60'ta yaptık. Şimdi geliyor sıra 75'e. Ve daha 2 dakika 11 saniye oldu. 1 saniye. 2 dakikada 60 yaptık. Bu bayağı iyi. Evet, 75'i de yaptık. Çok seri ilerliyoruz bu arada. Bakalım videonun sonunda kaç K yapmış olacağız. Onu en son hesaplarız.
I've lost track of time, don't know how to feel. I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? Don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna doesn't wanna fall in love. May not see eye to eye, but we can be chill. Just this moment. So turn out the lights and let's make a deal. To just enjoy it. I'm not thinking about forever. I won't care if we don't end up together. Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel.
Yeah, but for now, I won't give it all away, 'cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna fall. Doesn't wanna fall in love. Oh, yeah. Doesn't wanna fall in love. Yeah, doesn't wanna fall in love.
Evet, şu an 10 dakika 50 saniye ama birkaç <laughs> düşme yaptığımız olduğu için onları keseceğiz. Kaç K yaptık diye soracak olursanız tamı tamına 262K yaptık. Hedeflediğimin 62K üstü. Benim için çok keyifli ve rahat bir videoydu. Bence gayet kolay yapılabilecek bir şey. Sizin için de inşallah bilgilendirici olmuştur, işinize yarar. Dediğim gibi arabada sorun çekiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben ilk seviyeler için de video çekerim. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.